Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hakka Suresi üçüncü sayfada beraberiz. F birçok anlamı olan bir harf. Buradaki anlamı artık. Leyse tek başına değil anlamında. Lehu onun için var. Leyse lehu olunca yok. Onun için yok. El yevme o gün. Hehune burada hamim dost anlamında. O gün onun için burada bir dost yoktur. Ve la teamun ve ne de yiyecek ya da ve yiyecek ille hariç min dandan demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Eğer ismin önünde el yoksa inli oluyor. Şu şekilde gıslinin in diye bitmesinin sebebi min. İrinden başka bir yiyecek yoktur. L olumsuzluk anlamı katmakta. Ma, me, mı, mı gibi. L yekuluhu onu yemez. İlla olunca yer veyahut den başkası yemez gibi çevirmek mümkün. Yani onu ancak o yer veyahut ondan başkası yemez. İllel hatiun yani günahkarlardan başkası yemez veyahut onu ancak günahkarlar, hata edenler yer. Fe yine artık veyahut öyleyse le uksimu le uksimu o kısmı yemin etmek demek. Bu lem de yemin lamı. Yani le uksimu ifadesi yemin ederim. Bi ile beraber kullanılmakta. Bir şeye yemin ederken uksimu bi. Me şey anlamında. Tubsirune siz görüyorsunuz demek. Me tubsirune gördüğünüz şeyler. Gördüğünüz şeylere yemin ederim. Ve me yine şey. Bu sefer L ile olumsuz yapılmış. Yani olumsuz bir ifade söylenmekte. Tubsirune tubsirune görüyorsunuz. La tubsirune görmüyorsunuz. Ve ma la tubsirun görmediğiniz şeyler. O zaman gördüğünüz ve görmediğiniz şeylere yemin ederim. Burada da bi varmış gibi düşünüyoruz. İnnehu şüphesiz o le elbette yine bir vurgu bir tekit ifadesi. Kavlu sözü kavlu Resulün Resulün sözüdür. Kerim şerefli bir elçinin, bir peygamberin, Resulün, Resulün sözüdür. Burada kavlu Resulün derken, Resulün sözü derken bu kısımda bir isim tamlaması var. İsim tamlamalarında birinci kelime cümle içerisindeki rolüne göre eğer özne ise u'lu, nesne ise e'li, tümleç ise de i'li. Tabi burada haber olma durumu söz konusu. Haberde genelde u'lu bitmekte eğer özel bir durum yoksa. İkinci kelime, yani birinci kelime değişirken e, i, u diye ikinci kelime sadece i'li olmakta. Eğer önünde el varsa, el varsa i'li, el yoksa da inli bitmekte. Resulün Kerim'in burada ise bir sıfat tamlaması var. Sıfatlar da isimlerden sonra geliyor ve isimlerin harekesini alıyor. Burada gördüğümüz gibi isim Resulün in diye bitmiş. Sıfat da Kerim'in diye bitmiş. Mesela bir başka yerde burası Resulun olsa burası da Kerimun şeklinde olur. Burası Resulen olsa burası da Kerime şeklinde değişe, değişir. Ve me huve. Buradaki me devamında bi var. Dolayısıyla değil anlamında. Bakın burada şey anlamında, burada ise değil anlamında. Ve me huve o değil bi kavli şair. Bu bir şairin sözü değildir. Bakınız burada da bir isim tamlaması var. Kavli burada bi'den dolayı i'li olmuş. Şairin derken aynı şekilde yine inli bitmiş. Yani gördüğümüz gibi şurada u'lu bitmişti kelime. Burada ise i'li bitiyor bi'den dolayı ve ikinci kelime burada inli, burası da inli. Tabi ikisinde de önünde el olmadığı için ikinci kelimenin inli bitiyor. El olsa i'li biter. Galilen az, me tu'minun. Burada ne kadar az? Tu'minun ifadesi inanıyorsunuz. M'nin katı anlam burada ne kadar da az inanıyorsunuz şeklinde bir şaşırma anlamında kullanılmakta. Ve la bi kavli kahin. Bu bir kahinin de sözü değildir. Yine bir isim tamlaması var. Birinci kelime i'li bitiyor. B'den dolayı ikinci kelime de kahinin şeklinde bitiyor. Galilen yine az. Me tezekkerun ne kadar az ibret alıyorsunuz veyahut hatırlıyorsunuz.
Tenzilun indirme, min dandan demek, ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Min Rabbi, Rabbin alemin, alemlerin Rabbinden indirilmedir. Alemlerin Rabbi derken bakınız burada da aslında bir isim tamlaması var. Ve tamlamada kelimeler şu şekilde bitiyorsa bu tip kelimeler sondan bir önceki harekesi değişen kelimeler. Yani ya alemune şeklinde olacak ya da cümle içerisindeki rolüne göre alemine, özne ise alemune, nesne veyahut tümleç görevinde ise veyahut bir isim tamlamasının ikinci kelimesi ise alemine şeklinde olmakta. Alemlerin Rabbi derken bu şekilde. Velev ve lev saydı seyd anlamında tekavvele uydursaydı aleyne bizim hakkımızda, bizim üzerimize ba'da bazı, ba'del ekavil bir takım sözler, bazı sözler uydurmuş olsa le elbette yani levin devamı le ile le ekazne yakalardık minhu onu bil yemin bir ile demek, bil yemin, yemin normalde sağ anlamına gelen bir kelime. Burada güçle onu kuvvetli, kuvvetli bir şekilde yakalardık gibi çevirmek mümkün. Summe daha sonra lekata'ne yine levin devamı le, yani iki kez birincisi yakalardık, ikincisi lekata'ne keserdik minhu ondan el vetin. Vetin ise can damarı anlamında, onun ondan can damarını keserdik. Fe böylece bu şekilde me minkum, me'nin buradaki anlamı olumsuzluk anlamı. Minkum min dandan demek, minkum sizden var. Feme minkum sizden yoktur. Min ahadin hiç kimse anhu onu hacizin onu engelleyici, men edici değildir. Sizden hiç kimse bunu engelleyecek, men edici değildir. Ve innehu şüphesiz o le yine elbette vurgu anlamında tezkiratun bir öğüt li için demek. Li de ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ancak bu tip kelimeler sondan bir önceki harekesi değişen kelimeler normalde el müttekune olacakken özne olsaydı nesne ve tümleç konumunda müttekine şeklinde oluyor. Burada müttekiler için li'den dolayı sondan bir önceki hareket değişmiş. Bu müttekiler için Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirenler için bir hatırlatma, bir nasihattır. Ve inne şüphesiz biz le elbette ne'lemu biliriz, enne dığını biliriz. Minkum sizden var olduğunu, mukezzibin yani minkum mindan demek kum siz aynı zamanda min içerisinde var anlamında var olduğunu, minkum mukezzibin yalancılar olduğunu ya da yalanlayanlar olduğunu gerçekten biliyoruz. Ve innehu şüphesiz o le elbette hasretun bir pişmanlık alel kafirin kafirler üzerine bir pişmanlıktır. Yine alelden dolayı kafirune yerine kafirine sondan bir önceki hareketi değişerek kafirine olmuş. Kafirler üzerine bu bir bir pişmanlıktır. Tabi üzerine yerine kafirler için şeklinde diyebiliriz. Ve innehu şüphesiz o le elbette hakkul hak el yakin kati gerçek yakın yakın olan haktır. Kati olan haktır. Fe öyleyse sebbih tesbih et övgüler metiyelerdir. Bi ile ismi Rabbike Rabbinin el azim Rabbinin ismiyle, azim ismiyle, Rabbinin yüce ismiyle ya da yüce Rabbinin ismiyle, daha doğrusu yüce Rabbinin ismiyle tesbih et, övgüler, metiyelerdir. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.